Maçla ilgili ilk yarıdaki oyuna fazla giremediğimizi düşünüyorum. Kötü başladık. Daha sonrasında yediğimiz iki tane golle de iki sıfır mağlup duruma düştük. Bireysel hatalardan yedik. Ee, ikinci yarı yaptığımız değişikliklerle oyuna ortak olduğumuzu düşünüyorum ve erken de golü bulduk. Daha sonrasında hakemin kararıyla verilmeyen bir penaltı var. Yayıncı kuruluşta da söyledim. Birazdan yine burada da söyleyeceğim. Ee, bence penaltı. Yayıncı kuruluşta da söyledim. Eğer penaltıysa Zorbay Hocam hakemliği bıraksın. Penaltı değilse de ben hocalığı bırakacağım. Bu nettir yani. Çünkü bizler de futbolun içinden gelen, futbolla büyüyen, az çok sağda solda futbol bilgisine inandığımız insanlar var. Onlarla konuştuk. İlk gol için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ee, Erhun'a yapılan bir faul var, çekme var. Ee, oradaki faulü vermiyorsun ama penaltıdan önceki hafif çekmeyi e, penaltı iptaline göre faul veriyorsun. Hemen tekrar tekrar söyleyeceğim. Her şeyi de dile getireceğim. Her yerde de söyleyeceğim. Eğer penaltıysa Zorbay Hocam hakemliği bıraksın. Değilse de ben hocalığı bırakıyorum. Onu söyleyeyim size. Herkes de tartışsın bunu. Doğru birdir çünkü. İki tane doğru yoktur veya iki tane yanlış yoktur. Benim fikrim penaltı. O penaltı verilirse şu an daha farklı şeyler konuşurduk ama sağ olsun Zorbay Hocam bugün, Zorbay Hocam pardon, ismini de yanlış söylüyorum ara ara sinirimden. Bugün yanlış kararlar vermiştir. Bu kadar faul olmasına karşın bütün sarı kartlarını cebinde tutmuştur. Ee, tabii ki onların da beklentileri vardır Gaziantep tarafı için. Ben Gaziantep'i tebrik ediyorum bu arada. Ee, kazandıkları için. Ee, hayırlı uğurlu olsun üç puanları. Ama dediğim gibi bizim bugün penaltımız, verilen goldeki kararlar bence tamamen yanlıştır. Orada da kırmızı kart verebilir. İkinci sarıdan kırmızı kart verebilir. Ama dediğim gibi e, hocam biraz bugün maçın kontrolünü kaybetti. Dediğim gibi az önce Gaziantep'in de istekleri, talepleri olabilir. Doğrudur. Ama e, bugün maçın gidişatına en büyük etkeni penaltıyı vermeyerek. Çünkü penaltı verdikten sonra kırmızı kartla da sonuçlanacak ve sonrasında zaten oyunun hakim olan taraf biz, bizdik. E, ona göre de sonuca daha rahat gidebileceğimizi düşünüyorum. Var mı arkadaşlar? Sağ olun, kolay gelsin.